Basketbolcu Caner Erdeniz ile bir çocuklu mutlu bir evliliği olan Müge Boz'un ikinci bebeğine hamile olduğu ve bir kez daha anne olmaya hazırlandığı iddia edildi. Uzun süredir ekranlardan uzak olan güzel oyuncu çıkan haberlerin ardından sessizliğini bozdu. Vina adında bir kızı olan otuz sekiz yaşındaki Boz konuyla ilgili sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yaptı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdilerde setlerden uzak ve daha önce gönlünde üç çocuk olduğu isteğini ifade eden Müge Boz'un iki buçuk aylık hamile olduğu iddia edildi. Çıkan iddiaların ardından ünlü oyuncu sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Instagram'da yaklaşık bir milyon takipçisi olan otuz sekiz yaşındaki güzel oyuncu açıklamasında arkadaşlar şu an hamile değilim. Böyle bir şey olsa hemen sizlerle bu güzel haberi paylaşıyor oluruz ifadelerini kullandı. Aralık iki bin yirmide Mert Vidinli ile Sıkıştıran Sorular programına konuk olan ünlü oyuncu Müge Boz, ikinci çocuğu istiyoruz. Kız ya da erkek, benim için fark etmiyor. Vina'da olduğu gibi yine cinsiyetini önceden öğrenmek istemiyoruz. Bu daha heyecanlı şeklinde konuşmuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.